Yeni bir Spike'a hücum videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu Spike'a hücum videosu çok farklı bir Spike'a hücum olacak. İleriyi tarıyor arkadaşımız. İleride kimse yok. Aha kalp. Oo, benim canım yenilendi. Allah razı olsun. La orada biri var kanka. Orada biri vardı. Benim sesim geliyor mu?
yüz on vurdum. yüz on vurdum evet oradakini.
He.
Öldürdüm ben.
Spike kimde?
Spike herkeste.
He, herkeste de mi Spike var bunda?
Baykuş'un da öyle.
Arkadan iki kişi var. Boş ver onu, kaç.
Oha oha arka var.
Kaç kaç. Onlara bir C at. Timsah yürüyüşü yap onlara.
Allah senin ne yaptığını kör etsin.
Kör ettin bizi la. Şuranın arkasında da biri var. Hadi dalın ölün hepiniz. Bir düşman kaldı la.
Nerede o?
Arkanda.
Ay ay ay. Hımm, arkamdan vurdular. Vurun onu.
Vurun la. Şu Spike'ı çözseniz. Spike'ı biz mi kuruyoruz?
Yok yok, Spike'ı biz kuruyoruz abi.
He, sıkıntı yok o zaman ya. Kazandık lan. <laughs> Bu Mordecai Rigby iyiymiş ha. Aferin ha, onu da vurdu la.
A!
Kill kill'dir değil mi?
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Aynen öyle. Aynen
Jet hızlı da biz daha hızlıyız değil mi? Şşt.
İnşallah abi. <chuckles>
Baksana benim karakter daha hızlı. Mordecai kardeş.
<unintelligible>
Mordecai kardeş. Av nerede başladı? Dur oğlum. Şşş, sakin olun.
Ay, adam varmış burada.
Nerede adam var lan?
<unintelligible> iki kişi. <chuckles>
Geliyorum oraya.
Ben niye vuramıyorum lan?
Şimdi onların hepsinin içinden geçeceğim.
Ben de vuramadım. Abi geçtiler.
Bak beni görmediler onlar. Eşşoğlu eşek.
At sen de Q'nu, C'ni, E'ni. Kaç oradan.
Al lan sana. Al eşşoğlu eşekler.
Sana da yansıyor.
Karşıda
Bu ne?
Abi bunlar seni öldürür. Ah!
Ulan tam da onda vuracaktım lan.
<unintelligible>
Eş.
<chuckles> Çok iyiydin ha.
He, Rigby bizim ultiyi açmış. Bıçakları var onun.
Çekilin yolumdan.
Spike'ı kurduk. Oh. Kanka onların hepsini vur.
Keşke pompalı alsaydım.
Sana güveniyorum Rigby. Oo, ne oldu?
Artık güvenmiyorum.
Kanka git. Vur onu.
Arkası. Ölecek. Ah be.
Allah kahretmesin ya.
Elini kolunu sikeyim amına koyayım.
İyi savaştı. İyi savaştı.
<clears throat> Mordecai Rigby'nin seslerini kısalım mı?
Açık mı ki bende kapalı?
Ben niye açıyorum lan sesleri?
Taraf değiştirmeden önce son.
Bilmiyorum ki, hep açık bende ya.
Ha. Odin. Ay şey Odin diyorum. Neydi bu? Operatör.
Operatör la. Ben daha çok biliyorum la. <laughs> Şimdi onların içinden geçeceğim. Allah razı olsun. Al al geri operatörünü al ben. Spike'la şimdi onların. Şurada bir tane kalp küresi var.
Bekle çıkma. Bura boş herhalde lan.
Şimdi arkadaşlar, operatör oynamak için en önemli şey
Sağ üstte.
bu ne? Burada bir şeyler var.
Evet. Ondan geçemiyorum. Yani sağa geçemiyorum. Karşıya gidebilirsin de. Bu küreyi al.
Ay.
Küreği mi?
Aman yarabbim onlar daha iyi
Kuruyorlar.
Nereye kuruyorlar?
kullanıyormuş. Hih! Abi ondan geçemem.
Şimdi onu vuracağım.
Abi yukarısı arkan da var.
Tamam da beni niye korkutuyorsunuz şimdi ya? <laughs> Önde de adam vardı. Ay korkuttu beni. Arkadan vurdu şerefsiz.
Omen kendi şeyini böyle
Hadi Mordecai. Öldü. Aha.
Oo, bunları iyi oynuyorum işte.
Tutun.
Yeniden başlamışlar bunlar.
Bizim için olur.
Oo, bu nasıl bir şey oynuyor ya?
Taraf değiştiriliyor.
Bu, o çocuk benden daha iyi şey oynuyor. Bu Phoenix. Silaha geri dönemiyoruz ki. Bunun hangi silah? İki silah. İki mi silah? Üç mü silah?
Ama siz bunlar
Bir silah kısa yol
iki iki.
takılıyor.
tuşu yapın ya.
Tabanca.
Heh.
Aman yarabbim. Biri gitti ama.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Spike nerede yerleştirildi lan? Sese doğru gitmeliyiz.
Ne oluyor bunlar?
Kanka çıkın la. Neredesiniz? Oradakini vurdum la.
Ne olur tutun. Ben de çözerdim.
İki tane kurşunum kaldı la. Üç tane kurşunum kaldı.
Ay. Vurun onu. Abi sen hızlı gidersin.
He la ben hızlıydım lan. Unutturdunuz la. Ha gördüm la, haritanın köşesine koçmuş. Bu ne la? Kuş kanası la bu.
<laughs> Harbiden mi? Counter'daki ismi oydu. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu oyunu oynamak için kanka
Orada var mı? Yok.
burada bir tane şey geldi, küre. Bu hızlı işteyse açıyormuş. Burası A mı B mi? Burada adamlar var mı? Burası neresi ben? Rakip base'te de olabilirim. Şerefsiz. Lan hepsi oradaymış la.
Anam.
Hepsi orada mı?
İki kişi vardı ya.
Maalesef. Allah kahretmesin. Sürekli çık. Ben ne olur gidin, ben yaşamak istiyorum.
Ulan oğlum kaçıyorsunuz. Allah sizin belanızı versin.
Spike yerleştirildi.
Ya bilseydim hiç dönmezdim orada.
O tarafa mı kuruldu?
Hmm.
Bir kişi buradaydı.
Ay pardon. Ses kasarken bozdum ama.
Sakin olun, sen de gelin.
Çözdü çözdü çözdü, çok iyiydi.
Kazandık mı?
Kazandık ha.
Şaka mı?
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum Mordecai ve Rigby'yi.
<laughs>
Bir sonraki Spike'a hücu neydi? Hücuma yine bekleriz.
Harika bir vücut verdik.
Evet.